Yunanların çatışmaya hazırız sözlerine Bakan Hulusi Akar'dan son dakika yanıtı. Yunanistan Savunma Bakanı Türkiye ile askeri çatışmaya hazırız sözlerine Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'dan çok sert yanıt geldi. Akar, bunu da söylemek zorundayım. Bu hiçbir şekilde kimseye tehdit değil, hiçbir şekilde provokasyon değil. Gerektiğinde bu konuda silahlı kuvvetlerimiz kendisine verilecek her türlü görevi yapabilecek durumdadır dedi. Akar'ın sözleri şu şekilde: hiçbir şekilde kimseyi tahrik etmeden, kimse kimsenin hakkına tecavüz etmeden barışçıl yöntemleri kullanmak suretiyle bütün sorunları çözelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hak, alaka ve menfaatlerini korumak ve kollamakta da son derece azimli, kararlıyız ve buna da muktediriz. Bunu da söylemek zorundayım. Bu hiçbir şekilde kimseye tehdit değil, hiçbir şekilde provokasyon da değil. Gerektiğinde bu konuda silahlı kuvvetlerimiz kendisine verilecek her türlü görevi yapabilecek durumdadır. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın önceki gün Beştepe Külliyesi'nde ağırladığı Libya Başbakanı Faiz El-Serrac ile görüşmesinde servis edilen fotoğraf karelerinden biri hayli dikkat çekiciydi. Erdoğan misafirine görüşmenin yapıldığı odanın duvarında asılı duran tablolardan birinde yazan La galibe illallah, Allah'tan başka galip yoktur ayetini gösteriyordu. Gelen diğer fotoğraflara da yansıdığı gibi bu son görüşmede yüzler gülüyordu. Böyle olması da doğaldı. Zira o sırada Libya'da işlerin gidişatı değişmiş, Serrac'ın liderliğini yaptığı Ulusal Mutabakat Hükümeti savunmadan hücuma geçerek Trablus etrafındaki kuşatmayı dağıtmayı başarmış. Hafter güçleri ise bozguna uğrayarak geri çekilmeye başlamıştı. Oysa geçen yıl Serrac'ın destek istemek için Ankara'ya geldiği dönemde Nisan iki bin on dokuz kendisi için Libya'da işler çok kötü bir şekilde ilerliyor. Darbeci Hafter güçleri dışarıdan aldıkları güçlü desteğin de katkısıyla Trablus kapılarına dayanıp Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Libya hükümetini devirmek için zamanla yarışıyordu. Serrac o günlerde Ankara'ya bizim Türkiye'den başka gidecek kapımız yok diye destek istemek için gelmişti. O günlerde gerçekten de ilgili bütün taraflar Hafter'in yanında duruyordu ve öyle bir zeminde işleri tersine çevirerek bugünkü haline getirmek pek kolay görünmüyordu. Dün ikindi civarı Libya'dan gelen son haberler Türkiye destekli Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerinin hızlı şekilde ilerlemeye devam ettiklerini gösteriyordu. Trablus'un güneybatısındaki Terhune kent merkezine dört koldan girilirken Hafter güçlerinin çil yavrusu gibi dağıldıkları yönünde haberler geldi. Gün içerisinde Serrac'ın sözcüsü Öfke Volkanı adı verilen operasyonda Terhune'den sonra yeni hedeflerin Sirte, Cufre ve güneydeki petrol sahaları olduğunu açıkladı.
Petrol sahaları demişken bu arada tekrar Erdoğan-Serrac görüşmesine dönüp o görüşmeden sonra yapılan açıklamaları hatırlayalım. Basın toplantısında Serrac, Türkiye'ye tarihi ve cesur tutumundan dolayı teşekkür ettikten sonra Libya sahip olduğu kaynaklar ve birçok zenginlikle Türkiye ile yapıcı işbirliğini kurma imkanlarına sahiptir. Libya'nın tekrar imarı sürecinde de Türkiye ve Türk şirketlerini tekrar Libya'da görmek istiyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise Doğu Akdeniz'deki doğal zenginliklerden faydalanmak üzere arama ve sondaj dahil işbirliğimizi ilerletmeyi hedefliyoruz dedi. Bu sözlere bakınca akıllara hemen Kasım sonunda yapılan deniz sınırlarını yetkilendirme anlaşması geliyor. Trablus'taki yönetim üzerindeki tehditlerin ortadan kalkması bu anlaşma doğrultusunda yeni adımların atılmasına da imkan vermeye başladı. Nitekim Türkiye yeni bir adım atarak Girit, Rodos ve Kerpe adalarının güneyinde petrol ve doğal gaz aramak için ruhsat başvurusunda bulundu. Diğer yandan bu başvuru Türkiye'nin Libya'daki sürece müdahil olmasını, ikili anlaşmalar yapmasını başından beri endişeyle izleyen Atina'yı yerinden hoplattı. Yunanistan Savunma Bakanı bir provokasyon olması halinde Türkiye'ye karşı askeri bir müdahalede dahil olmak üzere ülkenin egemenlik haklarını korumak için her şeye hazır oldukları tehdidinde bulundu. Serrac'ın yukarıda aktardığım açıklamaları Türkiye için Libya'da oluşan fırsatların Akdeniz'de yeni petrol ve doğalgaz arama faaliyetleri ile sınırlı olmayacağı anlamına da geliyor. Serrac, Libya sahip olduğu kaynaklar ve birçok zenginlikle Türkiye ile işbirliğine hazır mesajı verdiğine göre daha fazlası da söz konusu olacak demektir. Geçen gün Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın'la bu konuda konuşurken kendisine Türkiye'nin Libya petrollerini çıkarmaya başlayacağı konuşuluyor, ne dersiniz diye sorulduğunda Libya hükümetinin Türkiye'ye böyle bir teklifte bulunduğunu, yapılan anlaşmaların buna imkan verdiğini dile getirmişti. Serrac'ın son açıklamaları bu sözlerin teyidi anlamına geliyor. Diğer yandan Türkiye için Akdeniz'in yeraltı zenginliklerinin ekonomiye kazandırılması bugün itibariyle çok daha önemli hale gelmiş durumda. Ekonomide yeni arayışların ve yeni yönelimlerin ortaya çıktığı bir zeminde yıllık elli elli beş milyar dolarları bulan döviz açığını kapatmak için yeni kaynak arayışlarının devreye girdiğini biliyoruz. Bu anlamda Akdeniz'in yeraltı zenginliklerinin önce keşfedilip sonra çıkartılıp dünya pazarlarına ulaştırılması için eskisinden çok daha fazla enerji sarf edildiğini yürütülmekte olan çalışmalar üzerinde görebiliyoruz. Ama bunun ötesinde daha yakın vadeli ve daha somut bir kazanım olarak Serrac'ın sözünü ettiği şekilde Libya'nın mevcut yeraltı zenginliklerinin çıkarılması için yeni bir işbirliği alanı açılırsa bu durum Türkiye için yeni çok önemli kazanımlar anlamına gelecektir. Yunanistan bunun farkında ve bu yüzden kuduruyor, tehdit ediyor hadsizce.
Türkiye'nin yükselen gücünden bahseden Almanlar ise Türk SİHA'larını öve öve bitiremedi. Almanya'nın etkili gazetelerinden biri Bayraktar T B iki SİHA ikileri konu alan kapsamlı bir makale yayınladı. Gazetenin yazarlarından Boris Kalnoky imzalı makalede Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'larıyla devrim gerçekleştirdiği değerlendirmesi yapılarak bu nedenle diğer ülkelerin ilgisini uyandırdığı vurgulandı. Geçtiğimiz hafta Der Spiegel dergisinde Türk Savunma Sanayi ve Baykar tarafından geliştirilen Bayraktar T B iki SİHA'ların başarısını anlatan haberden sonra dün Almanya'nın etkili gazetelerinden Die Welt'te geniş bir makale yayınladı. Gazetenin yazarlarından Boris Kalnoky imzalı makalede Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'larıyla devrim gerçekleştirdiği değerlendirmesi yapıldı. Kalnoky makalesinde SİHA'ları A B D'nin M Q dokuz Reaper İHA'sıyla kıyaslayarak Türk ordusu savaş alanında Bayraktar T B ikiyi Amerikalılardan çok daha etkili bir şekilde kullanıyor. Örneğin Suriye'de Türk SİHA filosu gerçek bir hava gücü haline geldi. Aynı zamanda darbecilerin parçaladığı Libya'da da kullanılıyor ve Türkiye'ye askeri başarı getiriyor denildi. Türk SİHA'sı Bayraktar T B iki ucuz ve etkili. Ankara geliştirdiği teknolojiyle askeri güç kazanıyor. Diğer ülkelerin ilgisini uyandırıyor. Bayraktar T B iki SİHA M Q dokuz Reaper adlı Amerikan İHA'sına benziyor. İkisi de insansız taktik hava araçları. Bu tür SİHA'lar genellikle bireysel hedeflere karşı seçici olarak kullanılıyor. Ancak Bayraktar T B iki M Q dokuz Reaper'den çok daha etkili. M Q dokuz Reaper gibi Türk Bayraktar T B iki de yirmi dört saatten fazla uçabilir. Gözlem yapabilir, hedeflerini imha edebilir. Ama Türkiye'nin insansız hava aracı stratejisi tamamen farklı. Türk ordusu savaş alanında Bayraktar T B ikiyi Amerikalılardan çok daha etkili bir şekilde kullanıyor. Suriye'de Türk SİHA filosu gerçek bir hava gücü haline geldi. Aynı zamanda savaşın sürdüğü Libya'da kullanılıyor ve Türkiye'ye askeri başarı getiriyor. T B ikinin rakiplerine göre çeşitli avantajları var. Hassas, ucuz ve etkili. Tam otomatik kontrol edilen Bayraktar T B iki tankları imha edebilen akıllı M A M L füzeleriyle donatılmış. Düşük maliyetli olmaları nedeniyle bu tür SİHA'lar daha az varlıklı ülkelerin büyük askeri güçleri ele almasında da olanak sağlıyor. Örneğin Suriye'de Rusya şimdilik Türkiye ile doğrudan bir çatışma riskini göze almaya cesaret edemeyecektir. SİHA'lar İdlib'de birkaç gün içinde düzinelerce Suriye savaş tankını, zırhlı aracı, zırhlı obüs ve silahı imha etti. Hava bombardımanı o kadar yıkıcıydı ki saldırıya uğramamış çok sayıda araç mürettebatı tarafından terk edildi ve daha sonra Türkiye'nin desteklediği muhalifler tarafından ele geçirildi. Bir araştırma bloğu Suriyelilerin en az yüz altı zırhlı araç kaybettiğini ortaya çıkardı. Sonuç olarak Suriye ordusu kuzeydeki İdlib'e yönelik saldırılarını durdurmak ve kazandığı toprakları terk etmek zorunda kaldı.
Libya'da da faaliyete giren Bayraktar T B iki, darbeci General Halife Hafter ile savaşan Faiz Serrac'ın Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Ulusal Birlik Hükümeti'nde güçlendiriyor. Şimdiye kadar darbeci Hafter başkent Trablus'un dışında ülkenin büyük bir kısmını yönetiyordu. Ancak Türkiye'nin müdahalesi, özellikle de Türk SİHA'larının kullanımı Serrac'ın lehine güç dengesini değiştirmiş gibi görünüyor. Serrac'a bağlı birlikler Mayıs ayı ortasında stratejik önemi bulunan Vatiya Hava Üssü'nü Bayraktar T B iki SİHA'lar sayesinde ele geçirdi. Bayraktar T B iki SİHA'larının mimarı Selçuk Bayraktar'ın Türkiye'de milli kahraman haline geldiğini belirten gazete, kırk bir yaşındaki Bayraktar'ın A B D'de okuduğunu ve iki bin beşte Türkiye'ye gelerek Bayraktar Mini İHA'yı Türk subaylarına tanıttığını kaydetti. Alman gazetesi o dönem askerlerin şüpheyle yaklaşmasına rağmen iki binli yılların başında bu alanda çalışmaya başlayan Bayraktar'ın on yıl sonra çok daha büyük silahlı ve yüksek teknoloji ürünü Bayraktar T B iki SİHA'yı geliştirdiğini vurguladı. Yunanistan'ın çıldırması ve kuyruk acısı da bu yüzden Türkiye'nin hem askeri hem siyasi başarıları onları kudurtuyor resmen.